CEO'nun kız kardeşi, kardeşinin evde olmadığını fark edince, birlikte CEO'nun eşini terk ettikleri yere hemen koşar. Oraya vardığında, CEO onun karşısına çıkar ve karısına bunu neden yaptığını sorar. O masum numarası yapar, ancak CEO artık tüm gerçeği bildiğini açıkça söyler. Karısının başına gelen her şey onun tarafından planlanmıştır. Kız kardeşi bunun sadece bir oyun olduğunu ve onun sevdiği tek kadının kendisi olduğunu söyler. Öfkelenen CEO, onunla yüzleşir ve karısını geri vermesini ister, gerçekten sevdiği tek kadının karısı olduğunu açıkça belirtir. Korkuya kapılan kız kardeşi, eskiden onu sevdiğini söylediğini hatırlatır. Ama CEO bunun aşk değil, saplantı olduğunu söyler. O anda telefonu çalar. Telefonu açtığında karısının hala hayatta olduğu söylenir. CEO çaresizce hastaneye koşar. Ancak kızın arkadaşları onu durdurur ve yaklaşmasına izin vermez. Yine de karısıyla konuşmayı başarır ve tamamen pişman bir halde ondan af diler, her şeyi yanlış anladığını ve ikinci bir şans istediğini söyler. Ama kız, soğuk ve kararlı bir şekilde, 3 gün içinde boşanma anlaşmasını alacağını ve yurt dışına gideceğini söyler. CEO, yıkılmış ve çaresiz bir halde, onu terk etmemesi ve kendisini affetmesi için yalvarır. Ancak o yalvarırken, kızın arkadaşları onu zorla odadan çıkarır, onu yalnız ve pişmanlıkla dolu bırakırlar. Taburcu olduktan sonra, kız havaalanına gitmek için valizini hazırlar. Ama CEO bunu öğrenir ve onu eve götürmek için birkaç korumayla hemen gelir. Kız bunu reddeder ve onun karşısında boynundaki yanığı gösterir, terk edildiği ve neredeyse hayatını kaybettiği anı ona hatırlatır. Ona dokunmaya çalıştığında, kız onu soğukça iter. O anda kızın arkadaşı onu savunmak için ortaya çıkar, ancak CEO kibirli ve saplantılı bir şekilde bağırır. Onun hiçbir hakkı olmadığını, çünkü kızın onun yasal eşi olduğunu ve asla başka birine ait olmayacağını söyler. Korumalar, arkadaşa ve kızın yanındaki kadın arkadaşına saldırır. Bunu gören kız, CEO ile gitmeye karar verir. Ama gitmeden önce acı ve kararlılıkla şunu söyler. Yalnızca bedenimi götüreceksin, çünkü kalbimde, sen artık yoksun. Eve vardıklarında, CEO elinde bir kase çorbayla odaya girer ve karısına içirmeye çalışır, ancak kız içmeyi reddeder. O tekrar tekrar özür diler ama kız artık eskisi gibi olmadığını, onu seven kadının öldüğünü ve onu sonsuza dek kaybettiğini söyler. Çaresizce, onu affedene kadar bu odaya kapatmak zorunda mı kalacağını sorar. Kız, onu ömür boyu kapatabileceğini ama asla affetmeyeceğini söyler. O anda CEO kontrolünü kaybeder ve onu boğazından tutar. Öfke ve saplantıyla, hayattayken onun kendisine ait olduğunu, öldüğünde ise onun hayaleti olacağını söyler. Kız kurtulmayı başarır ve acıyla öksürmeye başlar, elini boynuna götürür, tam da yanın olduğu yere. Ne yaptığını fark eden CEO, korkmuş bir çocuk gibi çöker ve ona asla zarar vermek istemediğini söyleyerek çaresizce af diler. Ertesi gün, CEO karısına özel bir kolye getirir. Üvey kız kardeşi bunu görür görmez onun koluna girer ve kolyenin çok güzel olduğunu söyler. CEO onu hiç tereddüt etmeden iter ve kolyenin yalnızca karısı için olduğunu açıkça söyler. Kolyeyi verdiğinde kız bakmadan reddeder ve oradan ayrılır. Karısının reddiyle perişan olan CEO sarhoş olur. Üvey kız kardeşi bu durumu fırsat bilerek ona afrodizyak verip onu baştan çıkarmaya çalışır, ancak o onu iter. Kontrolünü kaybederek doğrudan karısının odasına gider. Kız onu reddeder, fakat o zorla sahip olur. Aralarındaki geriye kalan her şeyi tamamen yok eder. Ertesi sabah kız bir köşeye sinmiş halde sessizce ağlamaktadır. O pişmanlıkla yaklaşmaya çalışır, ancak kız ondan sadece şunu ister. Odadan çıkmasını ve onu yalnız bırakmasını. Eğer videoyu beğendiysen, abone ol ve hangi dramayı görmek istediğini bana